Merhaba değerli dostlarım. Bugünkü söyleşimin konusu doğal olarak yarınki 1 Mayıs. 1 Mayıs birçok insanın yaşamının değiştiği gibi benim de yaşama merhaba dediğim bir gün. 1 Mayıs o kadar anlam yüklü, o kadar yaşamsal durumlar ifade ediyor ki anlatmaya neresinden başlasam diye düşünüp duruyorum. Evet, 1 Mayıs'ın öncelikle benim yaşamımdaki yerini anlatmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü çemberi içten dışa doğru gitmenin daha mantıklı olduğunu düşünmekteyim. O halde o çemberin merkezinde ben varım. Yıl 1959. 1959 yılının 1 Mayıs günü ailenin ilk çocuğu olarak hayata merhaba demişim. Öncesinde olan çocuklar yaşamadığı için de adımı Yaşar koymuşlar doğal olarak. Ve 61 yıldır çeşitli mücadeleler vererek yaşamaya çalışıyorum. Hayata tutunmaya çalışıyorum. Yaşamak güzel bir duygudur. Evrenin bir parçası olmak, kendini değerli hissetmek gibi. Her insan değerlidir. Çünkü her insanın bir yaşama amacı vardır. Bu evrende her insana gereksinim vardır. Hiçbir canlı bir diğeri olmadan yaşama şansına sahip değildir. Bizden önceki nesiller olmasaydı bizler olacak mıydık? Doğal olarak olmayacaktık. Bizler olmasaydık bizden sonraki nesiller de olmayacaktı. Yani bu yaşam zinciri çeşitli halkalarla birbirini tamamlıyor. Hatta sadece insanlar değil, tüm canlılar değerlidir ve bir diğerinin mutlak gereksinimine ihtiyacı vardır. 1 Mayıs Anadolu kültüründe doğanın canlanması diye adlandırılan ve eski deyimiyle de Bahar Bayramı yapılan bir gündü. En azından bizim çocukluk dönemlerimizde böyleydi. İşte baharda değişimler başladı diye ben de korona belasından dolayı madem eve kapandık, yarın da baharda değişimler olacak. Bari ben de kendimde bazı değişiklikler yapayım dedim ve gördüğünüz üzere görünümümden başladım. Zaten değişebilmek için de başka bir neden bulamıyorum.
1 Mayıs'ın bir başka anlamı daha var. O da yine insanların sosyal yaşamlarına etki eden, işçinin, emekçinin, çalışanın dayanışma içerisinde olması gereken bir gündür. Bunun tarihsel süreci çok eskilere dayanıyor. Kısaca bilgi vermem gerekirse 1856 yılında Avustralya'da başlayan işçi hareketi 1886 yılında Amerika'da devam eden işçinin çalışma koşullarının iyileştirilmesi hareketi ve 1889'da 2. Enternasyonel'de alınan kararla 1 Mayıs tüm dünyada birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak yaşamlarımıza girdi. Ta Osmanlı Devleti zamanında 1 Mayıs 1911'de Selanik'te, İstanbul'da da ilk 1 Mayıs 1912 yılında kutlanmaya başlanmıştır. Bugün yani 1 Mayıs günü 1923 yılında ise İşçi Bayramı olarak yaşamımıza girmiştir. 1935 yılında Bahar ve Çiçek Bayramı olarak adlandırıldı. Ve 1 Mayıs 1977 yılında Taksim Meydanı'nda yapılan gösterilerde kanlı bir katliam sonrasında yasaklamalar getirildi ve 1980 darbesiyle gelişen işçi hareketine de ayrıca bir darbe oldu ve 1981'de resmi bayram olmaktan da çıkarıldı. Daha sonraki süreçlerde ise işçi kesimi mücadelesini yine sürdürdü ve 2009 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde resmi bayram olarak kabul edildi. İşte bu kadar önemli ve yaşamsal konuları içeren bir günün anlamı da küçük olabilir mi? Bugünü dünya kutluyor. Bugün doğanın canlanma günü. Bugün işçi hareketinin mücadele günü. Bugün emek sarf eden her insanın ve her toplumun ekonomik getiri günü. Bugün işçinin, memurun, emeklinin, çalışanın, çalışmayanın birlik ve dayanışma günü. Zaten yeryüzünde var olup da çalışmayan insan var mıdır ki? Bugün bayram günü. Tüm dünya insanlarının 1 Mayıs bayramı ve benim gibi bugün doğmuş olanların ve benim doğum günüm kutlu olsun arkadaşlar. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.